Botav'ın reklamcısı ve sizin danışmanınız Levent e, Arkan hakkında e, şöyle bir iddia var.
Evet.
Diyor ki bir site kurmuş ve sizin karşınızda olan, size karşıt olan kişilere karşı tabiri caizse diyor ayar veriyor. Ve gizli olarak e, böyle bir site açmış ve e, sizlere, sizin karşıtınız insanlara veya şirketlere, kurumlara e, biraz saldırılar yaptığını, hatta ve hatta bunun daha da ileriye götürüyor. Daha da ilginç bir olay var paylaşımların içerisinde. Diyor ki e, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ü de hedef aldığı bazı paylaşımları var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizinki buradaki rolünüz nedir acaba?
Biz de bu paylaşımları takip ediyoruz. Şimdi Levent Arkan arkadaşımızla yaklaşık üç yıldır çalışıyoruz. Hiçbir şekilde kamuoyunda algılandığı gibi, e, düşünüldüğü gibi ya da değerlendirildiği gibi e, orada yazılan şeyleri şimdi tekrar tekrar etmek istemiyorum. Ama hiçbir şekilde ne belediyeden nemalanır, ne bu toplumdan nemalanır. Sadece ve sadece Bodrum aşkıyla, Bodrum sevgisiyle çalışmaya gayret ediyor. Bodrum'a hizmet etmeye çalışıyor bu arkadaşımız. Ben şimdi Levent arkadaşımızın ne bana ne de Büyükşehir Belediye Başkanımıza ne de bir başkasına kötü bir söz, ağzından bir hakaret çıkabileceğine kesinlikle inanmıyorum.
Zaten. Ama ama
Bunun Levent Arkan'a mal edilmesi tamamen haksız, hukuksuzdur bakın. Bu zaten şu anda dava konusu oldu ayrıca. Çünkü ben bunu tabii ki sindiremem.
Hı hı.
Ben bunu davaya taşıdım zaten. O davada her şey ortaya çıkacak.
Bunun da önündeki en büyük engel o pişmaniye kafalı pezevenkti. E, Muğla'daki. Bu iş de bitti artık. Bu defteri de kapattık. En inanılmayanı buydu yani. Osman Gürün'ü devirmek öyle kolay iş değil. bir Nisan'da Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin koltuğuna Ahmet Aras bir otursun. Bak sen şimdi sen gör o bizim suyumuzla termik santral soğutan ibnelerin kafalarına nasıl kabus gibi çökeceğiz. O Atilla İnşaat denen herifi ben nasıl kazığa oturtacağım. Sen, sen, sen bir gör bak neler olacak. Geçen gün sordular Levent abi sen C H P'ye niye üye olmadın ki diye. Gel ol diyen olmadı. Ben mi gidip yalvaracağım bu kafayla? Ben zaten Atatürk'ün partisi diye oy veriyorum. Sen benden istifade etmek istiyorsan bu kadar dal yara kaydetmek için köşe bucak sokak gezen bir parti, tamam mı? Çağırsaydı beni, diyeceklerimi derdim, anlaşırsak üye olurdum yani. Senin kalbinde belediye koltuğuna oturup karşına mesasından mandalin oryantaline kadar herkesi alıp <laughs> ondan sonra büyük poker oyuncusu olmak var ya. Sadede gel canım al yani.
Doğru abi.
Ya yavşaklar ya. Aydın Aydın'ı ateşlemişler bir buçuk milyara. O da Mehmet Tosun'u ateşlemiş yüz elli milyonu. Yani önce bir kendi refahlarını hallettiler. Şimdi köy köy dolaşıp banknot dağıtma mevsimi var.
Normal normal Türkler arası adam dün ne dedi? Türk demek Müslüman demektir dedi. Siktir lan oradan sen. Türk demek Müslüman demekmiş. O zaman önce bu işin benim için en büyük zevki, hazzı Aydın Ayaydın gibi bir siyasi fırıldağı AK Parti ile zemine gömme büyük. Abi M H P'nin başında bir tane bunak, tamam mı? İYİ Parti'nin başında bir tane şizofrenli, şizofren ötesi olmuş bir kadın. AK Parti desen zaten tipi belli. E, C H P desen onun da dalgalar bitmiyor. Gerçekten çoğu şeyini ben de tasvip etmiyorum yani kesinlikle. Kesinlikle tasvip etmiyorum yani. Hayvancılık mı bıraktı bütün tarımı, hayvancılığı her şeyi mahvetti. Yani düşünsene lan böyle bir memleketimiz var ki yem dışarıdan geliyor, hayvan dışarıdan geliyor. Bari köylüyü de getirin orospu çocukları. Bir de gelmişler burada AK Parti'nin şeyini yapacaklar, kampanyasını. O Mehmet Tosun'un da ben kalıbını
Levent arkadaşımızın ne bana ne de Büyükşehir Belediye Başkanımıza ne de bir başkasına kötü bir söz, ağzından bir hakaret çıkabileceğine kesinlikle inanmıyorum.